Ya ben yaptığım her şeyle ilgili önce bir topa tutuluyorum. Herkes önce bir e, bir taşlıyor beni. Ben kaç sene önce TikTok kapatılsın dedim. Bana neler söylediler. Şimdi herkes çıkıyor TikTok kapatılsın. E ben bunu söylerken niye beni desteklemediniz?
Biraz geç anlıyorlar sizi galiba.
Evet, ben biraz e, yani bir elli sene önceden geldiğim için ya da on sene önceden geldiğim için, gördüğüm için önce bir topa tutuluyorum. Ama her zaman e, böyle radikal çıkışlar yapan insanlar maalesef dünya genelinde tarih boyunca taşlanmıştır. Ben taşlanayım, yeter ki insanlar bir şey öğrensin, hiç fark etmez. Yeter ki faydam olsun yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Kaldım öyle.
Yok,
Teşekkür ederim. Devam edelim. Bulmuşken yine selamlar.
Bak ya, ağzı çenesi düşük birini bulmuşsunuz.
<laughs>
Teşekkürler arkadaşlar diye girip trip yapmayan bir insan bulmuşsunuz.
Geçtiğimiz, geçtiğimiz günlerde Aleyna Tilki'nin bir açıklaması vardı. Önüm sahnelerde kesildi, çok kesiliyor diye. Sizin başınıza böyle bir şey geldi mi? Hatta üstüne de e,
Geldi. Geldi.
dur dur geldik de. Ne oldu?
Arkadaşlar benim sahnelerim de çok engellenmeye çalışıldı ve çalışılıyordu hala.
Kimler tarafından?
Ee, dizi sektöründe oyunculuğum anlamında da çok önümü kesmeye çalışan, işime mani olmayan, olmaya çalışan insanlar da oldu. Hala da oluyor.
Bu tanıdığınız isimler mi peki?
Bu sizlerin de tanıdığı isimler ama e, bu bir mücadele, bu bir yolculuk dedim ya size. Başarının önünde güneş balçıkla sıvanmaz. Kim ne yapmaya çalışırsa çalışırsın, çalışsın. Siz iyiyseniz, sağlamsanız, başarılıysanız sadece biraz vaktinizi alıyorlar, o kadar. Ondan sonra o engel olmaya çalışan insanların hepsinin sonunu görüyorum ben. Yazık ama umarım benim onlara bir faydam e, olacaktır.
Peki,
Yardım elini hala uzatıyorum onlara ben.
peki sahnelerde önünüzü kesenler menajer ve diğer sanatçı insanlar mı yoksa
Şimdi menajerler de oluyor, e, sanatçılar arkadaşlarımızdan da maalesef oluyor. Çünkü şeyler yani, e, şöyle ki bir pasta ya bu.
başarılı olmanızı istemedikleri için mi yoksa farklı sebepleri var mı?
Bu pastayı bölüşmek istemiyorlar. Ve önüne geçirebileceklerini düşündükleri isimlere özellikle bu şeyi yapıyorlar. Ambargoyu yapmaya çalışıyorlar. Mesela atıyorum bana bir iş geliyor, bana ulaşılmaya çalışılıyor. Bir menajere diyorlar işte Selen Görgüzel, aa işte o çok para istiyor.
O değil de başkasına.
Aa o işte çalışmıyor. O işte e, o gün dolu. Sonra başka yerden mesela geliyor iş bana. E Selen Hanım siz o gün doluymuşsunuz. Yo. Siz niye benim direkt kendi menajerimi aramıyorsunuz? Gibi gibi e, bazı şeyler oluyor. Tabii bu isimleri vermeyeceğim. O isimler kendilerini çok iyi biliyorlar. E, maalesef böyle sorunlar oluyor ama Aleyna ile ilgili e, Aleyna'ya ben çok kızıyorum. Buradan da onun bir büyüğü olarak sesleniyorum. Aleyna Türkiye'nin en büyük starı olabilecek potansiyelde bir kızken maalesef e, Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya çalıştığı için biraz tabii ki algı sorunu yaşadı onu sevenler. E, duruşuyla biraz daha ben ne yapıyorum, nerede yaşıyorum demesi lazım.
E, ben yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum. Ama biraz çocukluğunun getirdiği tecrübesizlikle hırçınlaşıyor. Ve onu da şöyle sahiplenecek bir aile, arkada sağlam bir anne vesaire olmadığı için de sektörel anlamda yalnız kalıyor. E, ama ben üzülüyorum çünkü Aleyna değerli, ses olarak çok kuvvetli, çok da potansiyel, yazık etmememiz lazım. Hepimizin Aleyna'ya sahip çıkması lazım. Gerçekten çok kıymetli bir e, sanatçı olacak yerlere gelecek bir kız. Ben üzülüyorum. Vallahi yani keşke benim böyle bir yakınım olsaydı da şöyle çekip alsaydım onu. Çok isterdim yani. Annesine kızıyorum ben Aleyna'nın. Yani Aleyna'nın yanında durup ona böyle sahip çıkacağına kardeşi albüm çıkartıyor, anası albüm çıkartıyor. Ya bırakın bir kız yürüsün, arkasında bir sahip çıkın çocuğun. Yani herkes kendi derdine dalıyor. Olmaz ki. Yani çok yazık, yazık. Üzülüyorum.
Bir anne nasıl olmalı sizce peki?
Benim gibi. <laughs> Ee, anne nasıl olmalı? Çok uzun be ya. Şimdi hepsini konuşacağız mı ya?
Tamam.
Ayrıca bir basın toplantısı yapar arkadaşlar.
Evet evet.
Bir sohbet ederiz bu konuyla ilgili.
Bir öyle şeyle buluşalım gerçekten. Olabilir. Konuda bizi aydınlatabilirsiniz. Ya da
Annelikle.
son sorumuz olabilir ya da.
Anne.
Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Annelikle ilgili olarak bir kere anne e, çocuğunu koşulsuz sevecek ve yanında olacak. Ne olursa olsun sabır, sabır, sabır. Her zaman sabırlı olması lazım bir annenin, ebeveynlerin ve şımartmayacak çocuğunu. Aman benim çocuğumdur yapar, İşte e, kime ne benim çocuğum falan demeyecek.
Evet.
Her zaman objektif bakacak çocuğunu. E, böyle Kaf Dağı'nda olmayacak hiç kimse. Çocuğunu böyle normal topluma e, uygun yetiştirecek. Aman ona dokunmasın, aman bunu, hayır, her şeyi yaşatacak ama arkasında olacak, çaktırmadan da olsa. Çok derin bir konu arkadaşlar bu ya.
Peki çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben çok teşekkür ederim <laughs> Tolga'cığım.
Bir sabah programı kadar oldu gerçekten.
İyi yıllar.
Vallahi yani arkadaşlar ben bunun için maaş alıyorum biliyorsunuz değil mi?
Özlemişiz onu.
Arkadaşlar arasında toplasın.
Biz de maaş alıyoruz. Biz şu an maaş...
Şöyle tek tek alayım paraları, alayım para. Ay yılbaşı hediyenizi vermedim ben size. Bir şey alayım size.
Size hediye mi aldınız?
Yok, sağ olun, estağfurullah.
Ben size bir hediye alayım, olmaz. Ben
Ha, yok almayın, ben aldım zannettim.
elim boş.